Büşra Hanım merhaba. Öncelikle bize kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhaba, ben Büşra Yıldırım. Başkent Üniversitesi'nde İşletme Bölümünde 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda çift anadal öğrencisiyim. Hukuk Fakültesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim. İkisini birlikte yürütüyorum.
Siber güvenlik alanına ilginizin nasıl başladığından kısaca bahsedebilirseniz çok sevinirim.
Tabii ki. Öncelikle bilişim hukuku bağlamında siber güvenlikle ilgilenmeye başladım. Bilişim hukukunun teknolojiyle iç içe olmasıyla birlikte ben de bu alana yöneldim. Bu etkinliğe de o yüzden katıldım. Bu şekilde.
Son olarak bir öğrenci gözünden etkinliğimizi değerlendirebilir misiniz?
Özellikle bu değerli insanlarla bizi buluşturduğu için bu etkinlikten çok memnun kaldım. Başka bir etkinlik olduğunda da katılmak isterim tabii ki. Yani bu şekilde.
Etkinliğimizden memnun kalmanızdan biz de çok memnun olduk. Ayrıca vakit ayırıp sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.